Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün karşınıza korkunç büyük babayla çıkıyorum ve arkadaşlar bunu zorda oynayacağız. Hard'da oynayacağız arkadaşlar. Yanımızda kimler var? Maviş var, Pamir var, Böcük abi var. Arkadaşlar bir kişi mi eksik?
Evet.
Bir kişi mi eksik?
Aa, aa imdat!
Evet.
Ne oluyor lan?
İmdat!
Ne oldu?
Ah, Gito orada mısın?
Nereden geliyor sesin kızım? Duyamıyorum, göremiyorum seni.
Aha, gel gel buradan buradan.
Gito dede,
Çilek.
Nerede?
dede üstüme oturdu.
Lan?
Ana!
Aa, aa, poposundayım şu anda.
Neredesin hani? Kızım.
Kaldıralım.
Ana.
Ay! Ay!
Ana!
Ay.
Lan bildiğin dedenin göbeğinden çıktı, göbeğinden.
Umarım pırtlamamıştır Çilek. <chuckles>
Evet kanka çok fena oldum ya. Baksana bir kokuyamıyorum.
Aa, kanka biraz yumurta kokusu var. Niye acaba?
Yumurta mı?
E, yumurta yemiş.
O daha çok ben kaka kokuyorumdur diye düşünmüştüm.
Ya o da olabilir, bilemiyorum. Biraz tavuk tavukumsu bir şey kokuyor ama neyse. Arkadaşlar, Maviş ne yapıyorsun orada? İn aşağı. Canlarım, ciğerlerim, şöyle bir şey var. Bu dedemiz var ya bizim. Bizi hiç sevmiyor arkadaşlar. Bakın buraya da yazmış zaten. En sevmediğim torunum diye yazmış. Üzerimize de kahve dökmüş. Bu kadar da bizi sevmiyor.
Yazık sana Gito, yazık.
Bu kadar da sevilmiyoruz Maviş, gördün değil mi?
Evet ya, çok üzücü.
İşte bak, diğer torunlarıyla resmi var. Benimki nerede? He? Benimki de şurada olsa olmaz mıydı?
Yok.
Bak tam şurada, şu köşede.
Çünkü sen onlara hiç benzemiyorsun.
Evet.
Lan acaba ben evlatlık mıyım? Pamir ne diyorsun?
Abi şimdi onlar yakışıklı biraz bak bak tiplere bak. Bak bunlar yakışıklı.
Bakayım. Ha.
Abi bizde yok ki öyle bir şey abi baksana bize.
Bunlar mı yakışıklı lan? Ha doğru lan, yakışıklılar ha.
Yani abi.
O zaman arkadaşlar ben kendimi bu evden gitmeye adıyorum. Madem evlatlıkım dede. Gözlere bakın arkadaş, iğrenç bir dedem var. Yemin ederim.
Yalnız burun kıllarını hiç aldırmaz mı senin deden?
Ne biçim dede?
Koyayım kanka.
Burun kılları değil onlar. Onlar örümcekler oraya ağ yaptı. Maviş haberin yok.
Ay. <chuckles> İğrenç.
Başka nerelerini yaptı dedemi bilsen. Neyse kaçalım gidelim. Aha uyandı. Uyandı.
Allah!
Ah!
Kaçın.
Arkadaşlar kaçsanız iyi olur. Dedem çok pis döver çünkü elindeki bastonuyla. Kafanızı yarabilir.
Geliyor.
Bak.
Dede özür dileriz dede, bir daha gelmeyeceğiz dede izinsiz.
Lan yetişiyor mu? Gözlere bak, bir tane gözü dönüyor.
Abi.
Tek gözü dönmüş canavar.
A!
Arkadaşlar ayakta uyudu.
Gito dur, telefonumu unuttum dedenin yanında. Dur şuradan hemen alayım.
Maviş nereye?
Tamam tamam, dede uyudu neyse ki, aldım. Hadi gidelim.
Arkadaşlar Maviş action arıyor. De
Evet.
A
dede öpecek. Ne oluyor lan? Ha. Kızım ne yapıyorsun burada? De
Ne Evet.
A
dede öpecek. Ne oluyor lan? Ha. Kızım ne yapıyorsun burada?
Ne yapayım kanka, dışarıya bakıyorum çıkabilecek miyiz diye.
Kanka ne bakıyorsun? Bok mu var dışarıda? Allah Allah.
Aa bak dedem var.
Çilek.
Dedem de aynı sayılır.
<chuckles>
Ah. Bunlar ne lan bunlar? <laughs> Şey değil mi bunlar? Hani çiğ köftenin
Hayır abi değil.
Kanka Brüksel lahanası bunlar.
yanında verilen.
Evet.
Brüksel mi?
Brokoli.
Brokoli mi lan? Karar verin. Çiğ köftenin yanında verilen göbek salata zannettim.
Aa hamsi hamsi bunlar.
<laughs>
Uy.
Aa.
Yanacağız.
Arkadaşlar bunlar brokoli lan.
Uy.
Evet, diğerleri Brüksel lahanasıydı kanka.
Vay be. Brüksel'e de gitmedim demezsiniz. <laughs>
<chuckles>
Allah geliyor. Ha, kaçtım.
Abo, abo.
Bu kim? Anam ne itiyorsun Pamir beni? Pamir ne itiyorsun beni?
Abi it abi itmedi. Ba dedenin burun kılı geldi aklıma.
Aa!
Arkadaşlar burada duruyor. Görüyorsunuz. Lan sahili bunun şey mi? Oklava gibi bir şey lan sahili. Anlamadım.
Dedeciğim, dedeye sahip çıkalım arkadaşlar.
Dede.
Mavi senin yüzünden düştüm. Ne duruyorsun ortada?
<laughs>
Ya Çilek, özür dilerim.
Lan neredesiniz siz? Bir gelemediniz mi? Hadi.
A!
Hop! Hızlı koşmalıyım, hızlı koşmalıyım. Hop! Geldim.
Gel Maviş gel. Bir sen gelebiliyorsun zaten. Başka da kimse gelemiyor bak.
A ayıp ayıp ediyorsun.
Ha Pamir geldi mi lan? Ha. Hops.
A abo havuç.
Allah! Lan öldük. Yok istemiyorum.
Ay ya ben böcüksüz gidemiyorum ya. Iıı, umarım çabuk gelir.
Böcüğü beklersen gelir. Ama iki sene sonra.
Geliyorum kanka geliyorum.
<laughs> Hop. Hop. Hop dedik. Arkadaşlar kaçıyorum. Güzel kaçıyorum. Allah nasıl öldüm ya.
Of.
<chuckles>
Biraz zor. Biraz zor arkadaşlar. Hop. Hop. Aha.
A, havuç çarptı bana.
Hop.
Olamaz ya. Of ya, karnabahar yüzünden düştüm.
Karnabahar yesin mavi seni. Kulaklarım patladı bağırınca sen.
Evet, yedi zaten. Kanka özür ya. <chuckles>
Kulaklarımı <laughs> kanattı maviş. <laughs> Arkadaşlar burayı bir türlü geçemiyoruz. Bu kadar da noob olamam yani. Şuradan hemen tek atayım, durun.
Yani.
Oh be.
Hadi gel, gel.
Odaklanmamıştım arkadaşlar. Odaklandım ha. Lan bu ne lan? Brokoli ile birlikte geldim. Aa. Buse dikkat et, dişler var. Bu dişler seni dişler Buse'cim.
Uy, iğrençsin kanka.
<laughs> Kanka bence de.
İnşallah susmak zorunda kalırsın. Bir dahaki yıl seni duymak istemiyorum.
Aa. Ne oluyor lan? Lan ben, ben de dede uyandı, bir şeyler oldu. Allah Allah.
E öldün kanka, normal değil mi?
Kanka öldüm, dede uyandı. Öyle bir hani video girdi.
Evet öyle oluyor.
Aşağı, aşağı
Ölürsen de de uyanır.
Allah Allah.
düşüyorsun ya onun yanına. O da hemen uyanıyor sesten kanka.
Lan o aşağıda mı yoksa?
Evet, aşağıda oturuyor.
Aa deliye bak, ne yapıyor orada?
Bu çamaşırları da katlasa birisi keşke.
Toru torunlarını özlemiş.
Evet ya, ortada bırakmışlar öylece.
Evet. Arkadaşlar bizde hard seçili olduğu için, yani zor seçenek seçili olduğu için zor yollar çıkıyor. Diğerleri böyle gidiyorlar. Görüyorsunuz pıtı pıtı.
Lan ben hayatı seçtim. Hayırdır? Ha?
<laughs> Tamam reis ya, kusura bakma.
Hayırdır? <laughs>
Çekelim arkadaşlar kolu. Hops.
A!
Hops. Aha. Ne yapıyoruz burada? Zipline'a basın diyor.
A
Basalım zipline'a. Hadi.
Ay kanka basıyoruz.
Heh. Hop. Geldim. Merhaba.
Hoş geldin.
Nereye gideceğiz? Buraya gideceğiz arkadaşlar. Yeşillere basmayın. Dikkat edin.
Allah.
Hobidik, hobidik.
Aha!
Basmayın, dikkat edin demiştim ama Buse'cim.
Gitsin sen ittin beni kanka.
Evet ya.
Burada neden içten içe geçmek yok? Ne saçma.
Arkadaşlar kolay yol yapacağım kendime. Bakın herkes böyle yapmaz. Ben yapacağım ama. Oh, görüyor musunuz?
Abo.
Ya. Başkası iki saat uğraşsın Pamir.
Eve a <chuckles>
Ya. Allah, aşağı bıraktım, güzel gitti bu arada. Şunu da alalım arkadaşlar. Dördünü de kullanmış olalım. Bunun için alıyorum.
Nasıl yap
Birazdan kullanacağım çünkü.
Böyle koyduk.
Gençler hadi gelin lan artık. Çok hızlı gidiyorum ha.
Tamam, en sevdiği torun sensin ya, tamam ya.
Ha. Ben sevmiyorum dedim. Ben dedemi terk etmek istiyorum artık, anlayın.
Ama sana abi villa bırakacakmış diye duydum.
Ne?
Öyle duydum.
Bak ciddi mi söylüyorsun?
Vallahi abi beş yüz metrekare villa.
O zaman en sevdiğim arkadaşım Gito.
Aa. Ha maviş ya. Hemen de var ya. Hemen de koştur.
Villayı duyunca kanka.
Aynen ya. Villayı duyan geliyor böcük.
Ben de geliyorum kanka.
Aha böcük de geliyor. Arkadaşlar şunu şuraya koyayım. Normalde buradan aşağı. Aha. <laughs> Çok güzel oturdum lan. <laughs> Pamir de gidiyor. Aa Pamir ölüyor aşağıda.
Yo, ölmedim. Yürüyorum.
Gelen yok mu ya? Gelen yok mu? Aha Buse de geldi. Hoş geldin Buse.
Sen ne yapıyorsun kanka?
Hop. Kanka ben çok fena gidiyorum. Oh.
Allah!
Evet.
Allah!
<laughs> Çok
<chuckles>
Ağzım yüzüm kaydı.
güzel yuvarlandık. Ah, ne oluyor? Bakın burada fena bir korkunç dede var. Ne yapacağız burada?
O!
Arkadaşlar.
Ay ben bayılıyorum bu yemeğe ya. Burada yemek... Allah!
A!
Ah!
Lan büyü, büyüyen büyüyene ne oluyor ha?
Abo!
Kanka fena büyüdüm.
Aa.
Aha!
Aa arkadaşlar.
beş yüz metrekare villa benim olacak.
Oğlum ilk, ilk bitiren mi oluyor, ben anlamadım.
Ah!
Hops. Erken zıplamıştım biraz önce, bu sefer geçeceğim. Maviye basmıyoruz.
Bir top buraya.
Aha Pamir'i gördüm. Pamir bitirmiş arkadaşlar. Ben de bitiriyorum. Ne oldu?
Of!
Oh!
Abi ne yaptın ya?
Kardeşim biraz patladı ama kusura bakma.
Of!
Ne patladı diye de sorma yani.
Yok yok soramam soramam.
Koku buraya geldi. Niye sorsun ki?
Ya alt tarafı giydim arkadaşlar ya.
Kesin.
Sıçmadık ki. Giydik. Bizimkiler de gelecek de göreceğiz ya.
Vallahi yaşlı ben dede oldum abi.
Aynen ya.
<chuckles> Ya biz Necati ile lafa dalmışız şurada arkadaşlar.
Kaç senedir bekliyoruz.
O yüzden biraz geciktik.
Evet.
Aha Buse geliyor galiba sonunda.
Aha geliyor. Hadi. A!
Lan ne yapıyorsun? <laughs> Ne yaptı o?
Virajı alamadı ya. Virajı alamadı.
Ne yaptı anlamadım.
Kanka ya. Niye beni acele ettin ya?
<laughs> Kanka bir şey diyeceğim. Niye <laughs> önüme atladın onu anlamadım ben.
Sinir krizi geçirtti bana ya.
<laughs> Arkadaşlar Maviş'le Böcük'ten de eser yok görüyorsunuz. Yollarını gözlüyoruz ama kimse yok arkadaşlar. Pamir on saniyeye geldiler geldiler.
Bu sefer ge Efendim abi.
Gelmezlerse kendimi aşağı atarım.
Ha, abi abartma.
Yapacağım kardeşim.
Kanka geliyoruz bekle.
Dur dur.
Yapacağız kardeşim. Ya sen aşağı düş ya ben düşeyim.
Abi!
<laughs> Sen düştün tamam. Benim atlamama gerek yok artık Pamir.
<chuckles>
Ana lan Pamir burada spamlanmadı.
Abi!
Pamir. <laughs> Aha böcük geliyor. Böcüğüm geliyor. Aa böcük be.
Geldim abi.
Helal olsun böcük, iyi girdin ha.
Gel. Eyvallah abi.
Oha.
Oha.
Bu se.
Pardon kanka kaçtı.
<laughs> Bir şey diyeceğim şimdi de Pamir'i bekliyoruz. Nerede acaba?
Geliyor geliyor.
Maviş.
Evet.
Hadi kanka.
Aha.
Geldim.
Aha Pamir geliyor. Aha Maviş de göründü en arkadan. Pamir de geldi.
Oh be.
Maviş'i bekliyoruz.
Ben maviş almaya gidiyorum kanka.
Kanka yapma. Hadi yap yap.
Allah
Gitmeyeceğim kanka, şaka yaptım.
Hadi yap yap.
ya.
<laughs>
Ya.
Gidin o, siz gidin ben yetişirim.
Tamam Maviş. Arkadaşlar hadi devam edelim. Ne yapalım? yüz dakika oldu zaten.
A
<laughs> Pamir. Yemin ederim tuvalete düşen kaka gibi oldun. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Bittik mi artık? Kurtulduk mu? Dededen kurtulduk mu? Hops. Bunlar kırılacak mı? Kırılmadı. Bu ne? Altın yumurta. Aa.
Altın yumurta benim.
Altın yumurta. Altın yumurta ile ilgili bir şey anlatacağım. Toplanın arkadaşlar. Lan bir tek Buse geldi.
<chuckles> Geliyoruz kanka bekle.
Buse. Bir tane tavuk varmış tamam mı? Altın yumurtluyormuş. Ondan sonra sahibi demiş ki ya bu sürekli altın yumurtluyorsa demiş ben bunu keseyim de demiş. İçindeki altınları alayım da demiş. Zengin olayım demiş tamam mı? Sonra tavuğu bir kesmiş. İçinden bir sürü altın yumurta dökülmüş. Ondan sonra sahibi çok zeki yani. Bu kadar hikaye. Hadi alalım altın yumurtayı.
Oh be.
Vay be.
Lan o ne oluyor?
Ne iş.
Dede geldi.
Lan dede.
Anam dedim örümcek olmuş.
Lan dedem madem böyle makineler yapabiliyordu. Yemin ederim uzaya, aya adam gönderirdik. Türk bayrağını asardık be. Dedem. Dedem aha, kurban sana oldu. Aha gitti. Dedem gitti ya. Bak bir de yere doğru çekiyor arkadaşlar. Aha. Bu bir şey diyeceğim. Silahın adı anti grandpa, yani anti büyük baba silahı.
<laughs> Kanka iyiymiş.
Vallahi ya.
O zaman kendini öldürmesi gerekmiyor mu?
İşte büyük babayı öldürüyor Maviş. Özgürlük yazıyor.
Evet, tamam.
Özgürlük. Evet, kendimi yürüyorum. Kendi karakterimi. Gidiyorum özgürlüğe. Oh be dede ne oldu? Dede ne oldu dede? Lan uyandı bu. Hayırdır? Anam.
Arkamızdan koşuyor.
Dedem ne yapıyorsun? Gözün dönüyor. Dedem. Gözü dönmüş.
Gözü koşuyor oynuyor bunun.
Lan ne kadar pis bir dede ya bu. Allah'ım iyi ki böyle bir dedem yok ya. Ne biçim bir dede. İntihar ederdim böyle dedem olsaydı.
O zaten senin deden değil miydi kanka?
Ha değil ya, doğru, evlatlıkım ben. Oh şükür.
Yine ayakta uyudu kanka.
Evet, özgürlüğüne yüzüyor. Yüzelim özgürlüğümüze. Bu ne lan? Ne biçim derin bir yer. Çok derin. Lan kendimi kaybettim. Ne oluyor? Heh, tam buradaymışım. Yüzmüyorum ya. Zıplaya zıplaya gideceğim. <laughs> Bu sene zıplaya zıplaya. Evet arkadaşlar, özgürlüğe kavuşuyoruz sonunda. Ya hard'da bitirdim gençler. Ne oldu? Ha, ne oldu? Şuradan şöyle. Buradan da böyle. Hobidik. Iı, tamam tutundum.
Oğlum sen, sen nasıl çıkıyorsun ya?
Ben çıkarım. Buse'cim beni biliyorsun.
Benim boyum küçük ya.
Sen küçük minnak bir şey olduğun için çıkamıyorsun. Hops. Evet. Ve bitirdim işte arkadaşlar, görüyorsunuz. Kendime el sallıyorum.
Hey.
Allah'ım ya ne harikayım.
Lan övme artık kendini be.
<laughs> Tamam be tamam. Gelen giden yok galiba Buse.
Yok gibi görünüyor. Dur bakayım. Yok.
Bak bakayım.
Aa, Pamir var Pamir. Pamir geliyor.
Aa, Pamir geliyor, tamam. Lan videoya beş kişi başladık. iki kişi bitiriyoruz, anlamadım ben de.
Kanka bir de hayat oynadık ha.
Ha ya. Arkadaşlar o zaman gelelim videonun sonuna.
Kanka bu dede ölmüyor. Ne yapayım?
Kardeşim burnuna burnuna küçük bir öpücük kondur.
Çözüleceğiz kanka.
Büyük ihtimal ölecektir.
<laughs>
Hadi be. Ölüyor böyle kanka.
Tabii canım, sevgiye dayanamıyor. Dedemiz böyle.
Deminden beri söyleseydin keşke.
Hadi be.
İki saattir vurmaya çalışıyoruz dedeyi.
Çok mantıksız. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen like atmayı ve kanallarımıza da abone değilseniz arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.
Baybay.
Hoşça kalın.
Bay bay.
Bay bay.